Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Türkiye'deki aile sosyal yardımı hakkında önemli bir gelişmeyi anlatmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Türkiye'de birçok farklı sosyal yardım programı mevcut ve bunlardan biri de aile sosyal yardımıydı. Ancak son dönemde bu yardımın iptal edildiği duyuruldu. Peki neden böyle bir karar alındı ve yerine başka bir yardım programı gelecek mi? Şimdi bunları detaylı bir şekilde size açıklayacağım. Aile sosyal yardımı neden iptal edildi diye soranlar çok olmuştu. Aile sosyal yardımı özellikle dar gelirli ailelere yönelik bir destek programıydı. Bu yardımlar düşük gelirli ailelerin yaşam standartlarını iyileştirmeyi amaçlıyordu. Ancak son yapılan düzenlemelerle birlikte bu yardımın yerine daha geniş kapsamlı ve belirli kriterlere dayalı bir yardım sistemine geçildi. Aile sosyal yardımının iptal edilmesinin birkaç sebebi var. Birincisi, yardımın hedef kitleyi daraltması. Aile sosyal yardımı geniş bir kitleye hitap etmek yerine belirli bir gelir seviyesindeki ailelere yönelikti. Bu da bazı ihtiyaç sahibi bireylerin bu yardımlardan faydalanamamasına yol açıyordu. İkinci, yeni yardım modelleri. Türkiye'de sosyal yardım sisteminde yapılan genel bir revizyonla daha etkili ve kapsamlı yardım modellerine geçilmesi planlandı. Yeni sistem yalnızca dar gelirli ailelere değil, daha geniş bir yelpazede ihtiyaç sahiplerine ulaşmayı hedefliyor. Üçüncü olarak da bürokratik zorluklar ve şeffaflık. Yardımın dağıtılmasında yaşanan bazı bürokratik zorluklar ve şeffaflık eksiklikleri de bu yardımın yeniden yapılandırılmasına karar verilmesinde etkili oldu. Yeni sosyal yardım programı ne zaman başlayacak diye de soranlar oluyor. Ona da şu şekilde cevap vereyim. Aile sosyal yardımı yerine geçebilecek yeni bir sosyal yardım programı hakkında henüz net bir bilgi verilmiş değil. Ancak bu programın devletin sosyal yardım sistemine daha entegre ve etkin bir çözüm getirilmesi bekleniyor. İlerleyen dönemde bu konuda yapılacak açıklamalarla birlikte yeni başvuru süreçleri ve kriterler de paylaşılacaktır. Yeni yardım için başvuru süreci nasıl olacak? Yeni sosyal yardım programına başvuru süreci hakkında detaylar henüz açıklanmadı. Ancak geçmişte olduğu gibi başvuruların genellikle Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları üzerinden yapılması muhtemel. Başvurular genellikle E-Devlet üzerinden ya da ilgili yerel kurumlar aracılığıyla yapılıyor. Yeni yardım sisteminin hayata geçmesiyle birlikte başvuru için gerekli belgeler ve açıklamalar netleşecek.
Şu an için yapmamız gereken şey devletin bu yeni yardım programının duyurulmasını beklemek ve her gelişmeyi takip etmek. Ayrıca E-Devlet üzerinden de veya yerel sosyal hizmetler birimleriyle iletişime geçerek mevcut diğer yardım hakkında bilgi alabilirsiniz. Sonuç olarak aile sosyal yardım iptal edilmiş olsa da yerine geçecek yeni programlar hakkında bilgiler geldikçe kanalım üzerinden sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu konuda sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.